Efendim bülbülün geldi, kabul et zarın arz etsin. Bugün dergâh-ı lokmana durup bimarın arz etsin. Gamu feryadın arz etsin, firakın narın arz etsin. Yeter gayri canım yaktı bu hasret ya Resulallah. Bu bir manzum-i nirandır, kabul et ya Resulallah. Nasıl vahşi ki bu sinem azabı hecri bitmez mi? Bahari vaslı zatınla gül açmaz bülbül ötmez mi? Tükenmek emri sevdadır, tükendim gerçi yetmez mi? Ne hicran bu, ne zindan bu, ne gurbet ya Resulallah. Sabır sengim de yanmıştır, kabul et ya Resulallah. Başın okşadığın bir tek kütükten hatırım yok mu? Visali evvelim var da visali ahirim yok mu? Efendim cepheyi nura mezari nazırım yok mu? Mümeyyezdir keza vermekle sünnet ya Resulallah. Muradım baki vuslattır, kabul et ya Resulallah. Yemin olsun ki sultanım ki bilmem senden ali dost. Yemin olsun ki bu kalbim gamu derdi melali dost. Bütün rüyası dost olmuş gözüm daim hayali dost. Muhammedsiz nedir bilmem muhabbet ya Resulallah. Umudum bu muhabbettir, kabul et ya Resulallah. Yetimler şahı sultanım, yetim halinden anlarsın. Asırlardan beri mazlumların ahıyla bizarsın. Tecelli eyle ki rahmet cihan afakını sarsın. Yetimdir iftirakından bu ümmet ya Resulallah. Bu zarım ümmetin zarı, kabul et ya Resulallah. Kapında bir günahkarım, amandır kovma sultanım. Seraser pür kusurum padişahım, her dem isyanım. Şefaat ya Resulallah ki pişmanım, ki pişmanım. Bu faninin bütün nazmı nedamet ya Resulallah. Kabul et ya Resulallah. Kabul et ya Resulallah.